Okullarında Suşehir, Su, Sivas Suşehri ilçesinde yapılmak yapılan e, ilköğretim okulları yarışmasında il birin, ilçe birincisi olan Okul Yatılı İlköğretim Bölge Okulu'ndan birinci olan arkadaşlarla görüşüyoruz. Duygularınızı alabilir miyiz?
Ben çok mutluyum. Hedefimiz il birincisi olmak. Ve gerçi diğer yarışmacıların da birinci olmasını isterdik ama kısmetmiş.
Başarılar kutlarım.
Başarılar dileriz, kutlarız hepsini.
Biz bu işi ekip olarak başardık. Tek başımıza olsaydık bu işi kazanamazdık. Birbirimizi tamamladık. Yarışmacı arkadaşların da bir gün başarılı olmasını isteriz.
Evet, biz de başarılar diyoruz. Şu, e, Yatılı İlköğretim Bölge İlköğretim Okulları'nın birinci kademesinde yapılan yarışmadan ilk etabında birinciliği alan Yatılı İlköğretim Bölge Okulu öğretmeni Sayın Tahsin Öç ile bir röportajımız olacak. E, duygularınızı alabilir miyim?
Çok mutluyum. Buradaki yarışmadaki bütün öğrenciler hepimizin öğrencileri. Hayrımız olmadı. Ama bu bir yarışma. Hedefimiz il birinciliği. İnşallah öğrencilerimizin sayesinde bunu da gerçekleştireceğiz.